Diyor ki burada müellifimiz, burada ben bir şey söyleyeceğim. Bunu mutala eden, okuyan kimse bunu pek çok yerde görebilir. Bundan faydalanabilir. Ve hiye, o da şu, enne misle hâzâ, bunun gibi farklılıklar veyahut da zıtmış gibi görünen ihtilaflar, yuaddu min gubeyli ihtilafil ibarati lihtilafil itibarat. Mevzu bahis olan şeyin değişmesiyle, yani o işin bir yönünün birine, başka bir yönün diğerine bakması sebebiyle meydana gelen ihtilaflardır. Ve huve leyse min kabilil ihtilaf fil hakika. Bu da gerçekte bir hakikatte bir ihtilaf değildir. Yani fıkıhçılar kendilerine göre bir sünnet tanımı ve bir hadis tanımı yapmış olmaları, hadisçilerin de kendilerine göre bir hadis tanımı yapmış olmaları hakikatte bir ihtilaf değil. Çünkü o kendi işine yarayacak bir şekilde hadisi tanımlıyor. Hadis alimleri de kendisine yarayacak bir şekilde hadisi tanımlıyor. Bu aslında hakikatinde bir ihtilaf değil. Kema yetevehhemuhu ellezine la yemna'unen nazar. Aynı iyice dikkatli bir şekilde bakmayan kimselerin bu tevehhüme kapıldığı gibi. فَاِنَّهُمْ كُلَّمَا رَأَوْا اِخْتِلَافًا فِي الْعِبَارَةِ عَنْ شَيْءٍ مَا. Bu kimseler ne zaman bir ibarede, mesela burada demişler ki işte sünnet hadis fiili ve sözüdür. Bu hadis alimleri demişler ki buna durumu da girer. Ha işte burada o zaman ihtilaf var gibi tahkik etmeden, iyice araştırma yapmadan böyle hemen ibaredeki bir ihtilafı gördü, nerede görürlerse görsünler. Sevaun kâne fî ta'rifin, bir şeyin tarifinde, ev taksimin, kısımlandırılmasında, ev gayri zalik veyahut da bunun gibi başka şeyler. Hakemu bi enne hunâke ihtilafen fil hakika. Onun hakiki bir ihtilaf olduğunu zannederler. Bu tevehhüme kapılırlar. Ve in lem tekun tilkel ibaratul muhtelifeten fil meal. Eğer bu ibareler götürdükleri yer itibariyle birbirleriyle çelişmiyorlarsa ve kad neşe'a an zâlike aglatun la tuhsa. Bundan dolayı pek çok yanlış sonuçlar meydana gelmiştir. Yani bu tabii ki bu hakikatte hilaf sayılmaması neye göre? Eğer bu ibarelerdeki cümleler olayın gidiş yönünü, seyrini değiştirmiyorsa, sonuçlarına etki etmiyorsa, ama sonuçlar yani bazen de şöyle olabilir. İbareye bakarsın, hiçbir görünüşte ihtilaf görmezsin ama sonuçları itibariyle birbirinden farklı farklı şeylerdir. Çünkü biri o ibareye farklı bir anlam vermiştir, diğeri daha farklı bir anlam vermiştir. Mesela özgürlük diyelim. Bugün özgürlük dediğimizde insanın nefsani arzularının kendisini götürdüğü her şeyi yapmak özgürlük olarak isimlendirilmiş. Ama aynı durum bizde kölelik olarak isimlendirilmiş. Peygamberimizi Araf suresinde Allah Teala bizlere anlatırken şöyle söylüyor. Ve yada'u anhum israhum vel eglâlelletî kânet aleyhim. O peygamber kendisine iman edenlerin yüklerini hafifletir ve onların zincirlerini kırıp atar. Yani kölelik zincirlerini, nefse bağlı olmak bu sefer bir kölelik olarak bizlere sunuluyor. Bunu kırıp Allah'a ibadete yönelmekse gerçek özgürlük olmuş oluyor. İşte o zaman bu İslam'ın özgürlük anlayışıyla o zaman günümüzdeki özgürlük her ne kadar özgürlük ismi altında aynı olsa da tamamen birbirinden farklı, hatta birbirine zıt kavramlar olmuş olur. Birbirine zıt anlamlar içermiş olur. Ondan sonra işte zaten İslam da özgürlüğü savunuyor deyip günümüz özgürlüğünü de onun içerisine getirdiğimiz zaman İslam'ın tamamen karşı olduğu bir şeyi İslam sanki savunuyormuşçasına onu İslam'a mal edebiliyor insanlar. İşte burada öyle değil. Burada ibareler farklı olsa bile O tanım bir yüzünü gösteriyor, diğer tanım da farklı bir yüzünü gösteriyor. Veyahut da o bir olaya, bir bilgi bütününe kendisini ilgilendiren yönüyle yaklaşırken öbürü de kendisini ilgilendiren yönüyle tanımlıyor. Bu hakikatte ihtilaf manasına gelmiyor. Evet, işte bundan dolayı insanlar buna dikkat etmedikleri zaman ortada sanki bir sürü kargaşa varmış da işte oradaki bu alimler onlarla anlaşmazlık içerisinde veyahut da onlar diğerleriyle anlaşmazlık içerisinde, sanki ortada bir anlaşmazlık var, çelişki var da ondan sonra da diğerleri, bunu bilmeyen kimseler sonra gelip tekrar bunu uzlaştırmak için çalışmaya başladığında ortaya saçma saçma değişik değişik görüşler çıkıyor. Çünkü hakikatte ortada bir ihtilaf yok zaten. وَقَدْ اَشَارَ اِلَى نَحْوِ مَا ذَكَرْنَا, bizim bu işaret ettiğimiz konuya El-İmam Takiyyüddin Ebu'l Abbas Ahmed İbn Teymiyye fi risaletihi fi kavaidi tefsir, tefsirin kaidelerine dair yazmış olduğu risalesinde Şeyhülislam İbn Teymiyye bunu zaten daha önceden gündeme almış, zikretmişti. Ne demişti? El hilafu beynes selefi fit tefsiri kalilun. Selef alimlerimizin, daha önceki ilk üç asırdaki alimlerimizin tefsirdeki hilafları, ayrılıkları azdır. Ve galibu ma yasihhu anhum minel hilafi yerci'u ila ihtilafi tenevvu'in. Onların bir konu hakkındaki birbiriyle ihtilaflı görünen sözlerinin çoğu ihtilafu tenevvu çeşidinden bir ihtilaftır. Yani bir olayın başka bir boyutunu, başka bir nevisini, başka bir veçesini anlatma üzerine bir ihtilaftır. La ihtilafi tedat, birbirleriyle uyuşmaz anlamına gelen bir çelişki manasına gelen bir ihtilaf değildir. Mesela Nisa suresinde cibt ve tağut kelimeleri geçiyor. Bununla ilgili tefsirlere baktığımız zaman biri şeytan demiş, biri kahin demiş, biri Allah'ın hükümlerinin reddeden kimseler olarak yorumlamış. Bunlar onun farklı versiyonları. Dolayısıyla bu üçü de onun içerisine dahildir. Ha, buradaki ya şeytandır ya da kahindir. Buradaki ya şudur ya da budur değil. Hepsidir. İhtilafı tenevvudur. Bir sahabe, bir tabi'in, bir tebe-i tabi'in olayı bir yönüyle ortaya koyarken, olayın bir yönünü, bir veçhesini ortaya koyarken diğeri de başka bir veçhesini, diğerinin aklına gelmeyen, diğerinin ihtimalinde, diğerinin bilgisi dahilinde olmayan, diğerinin fark etmediği başka bir noktayı açıklıyor. Öyleyse bu gibi ihtilaflar hakikatte bir ihtilaf değil, bir çelişki değil. İhtilafu tenevvu'in, nevilerin farklılaşmasından kaynaklaşan bir ihtilaftır, farklılıktır.